Ölmeden aşklara bak bir ara Ben de senin gibi var bir ara Eski resimlere bak bir ara Giyisilerimi al yak bir ara Sözlere anlam katma daha Beş yıl oldu bunu yapma bana Yanlışı doğruyu tartma daha Ellerimi tutup bakma bana Efkar olma bana yak sigara Söyleme beni yeni aşklarına Eski ben değilim beni arama Kapanabilirsin ayaklarıma Bir düşün hayal ölmüyorsun Çağrılarıma kulak kasmıyorsun Kafanın içindeyim bilmiyorsun Ya da gizli gizli beni dinliyorsun Durma gecelerim artık karışıyor derken Yıldız evime ya Gibi gelir aklıma kazanırken kendine her bir cümle dünya Sokaklarına Atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yok Kendime salamıyorum durma Gecelerim artık karışıyor derken Kendimi sevme rüya gibi gelir Aklıma kızlayken yine her bir cümle dünya. ya Sokaklarım aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya Gibi geliyorsun ama yanımda yok Kendime salamıyorum